Başkanım, öncelikle hayırlı olsun kongreniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kongreler siyasi partilerin düğün günleri.
Evet.
Gemlik Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Teşkilatı'nın kongresinde partinize yönelik bazı hukuki süreçlerin devam ettiği bir ortamda kongrenizi gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Öncelikle bir düşüncelerinizi, duygularınızı almak istiyorum.
Öncelikle burada olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz 15 gün önceden aldığımız yönetim kurulu kararıyla 14 Eylül saat 3'te kongre günümüzü belirlemiştik. Ve bizden sonra Ankara mitingimiz günü belli olduğu için şu an il başkanımız, milletvekillerimiz katılamadılar. Onlar bizi şu an Ankara'da temsil ediyor. Buradan onlara başarılar diliyorum. Bizim kongremizde şöyle, biliyorsunuz başından beri bir iki listeyle yarıştık. Belli bir saatten sonra diğer arkadaşımız çekildi. Ona da çok başarılar diliyorum medeni cesareti gösterdiği için. Ve şu an bir bayram havasında kongremiz geçiyor. Gemliğimize hayırlı olmasını diliyorum. Mücadelemiz devam edecek ve partimize yapılan haksız hukuksuz uygulamalar, belediye başkanlarımızın içeri alınması ve hiçbir gerekçe göstermeden şu an içeride tutsak ve tutuyorlar. Biz de bu mücadeleyi vermek için başta Genel Başkanımız Özgür Özel olmak üzere Bursa'dan ve biz Gemlik'ten mücadele neredeyse orada mücadele etmek için elimizden gelen son damlasına kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Şunu biliyorum ki mücadelenin sonu başarıdır, aydınlıktır. Gelecek başarıyla geçer ve tüm Türkiye'de başarı, güzellik, adalet, hak, hukuk yerini bulacaktır iktidarımızda.
Başkanım, genel siyasette muhalefet, ana muhalefet partisi görevini üstleniyorsunuz.
Evet.
Gemlik'te ise iktidar partisiniz.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi Gemlik İlçe Teşkilatı olarak önümüzdeki süreçte hangi hizmetleri yapmayı planlıyorsunuz?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle, yönetimimizi belli bir oranda bir değişiklik yaptık ve genel anlamda Gemlik'e yön verecek arkadaşları grubumuza dahil ettik. Belediye ve meclisimizde onlara önerileriyle Gemlik'in farklı bir yön alması için böyle bir ekip oluşturduk ve bunu çok yakında sizler de şahit olacaksınız. Çünkü Gemlik hepimizin yönetimiyle, meclisiyle, belediye başkanıyla iyi yönetebilirsek, vatandaşımıza iyi hizmet edebilirsek tekrar bizi bir daha seçmek için sandık başında bize destek verebilirler. Çünkü bizim esas hedefimiz Gemlik halkına hizmet için buradayız ve bunu da en layıkıyla yapmak zorundayız. Tabii ki şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı biliyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler silkelen diyerek başlattığı belediyelerimize yaptıkları haksız ve hukuksuz uygulamalarla çalışamaz hale getirmesi için elinden geleni iktidar gücünü hep kullanmakta. Biz de bunu her yerde anlatacağız ama vatandaşımıza hizmetten ve asla vazgeçmeyeceğiz. Umarım en yakın zamanda bu işkence belediyeler üzerinden biter. Biz de vatandaşımıza en rahat şekilde hizmet etmeyi kendimizce vazife olarak bildiğimiz için sonuna kadar Gemlik halkına hizmet için varız.
Biz tekrar tebrik ediyor. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Geldiğiniz için tekrar sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.